Merhaba arkadaşlar. üç günde üç adımda sigarayı bırakıp hiç içmemiş gibi hayatına devam etmek ister misin? Cevabın evetse bu videoda kendin için çok değerli bir şey bulacaksın. Cevabın hayır ise bu video ilgini çekmeyecek, direkt atlayabilirsin. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bilimsel bir araştırmaya göre mindfulness yöntemiyle sigarayı bırakmanın artık çok kolay olduğu ve başarı oranının yüzde doksan üzerinde olduğunu biliyor muydun? Sigara içiyorsun, bırakmayı düşünüyorsun, hatta belki de defalarca deneyip başarısız olmuş olabilirsin. Muhtemelen bırakmanın da öyle göründüğü gibi kolay olmadığını düşünüyorsun. Zaten öyle kolay olsa herkes bırakırdı, değil mi? Eğer böyle düşünüyorsan yanıldığını söyleyebilirim. Herkes tarafından sigarayı bırakmanın zor olduğu düşünülüyor olabilir. Ama doğru yöntem ve doğru stratejilerle ilerlediğin zaman sigarayı ne kadar kolay başladıysan bırakman da o kadar kolay olabilir. Şöyle ki, Kaliforniya Üniversitesi'nin kardiyoloji profesörlerinden Matthew Springer'ın yürüttüğü bir çalışmaya göre profesyonel bir destek almadan kendi kendine sigarayı bırakmaya çalışanların sadece yüzde yedisi başarılı olabiliyor. Ve bunların da büyük bir kısmının tekrar aynı tuzağa düşme ihtimallerinin çok yüksek olduğu belirtiliyor. Bu sebeple kendi başına yapmış olduğun denemelerde başarısız olman bırakamayacağın anlamına gelmiyor. Şimdi yapacağımız şey aslında oldukça basit. Nasıl olduğunu dinlemeye hazır mısın? Bu eğitim sayesinde üç günde ve üç adımda sigarayı kafanızdan atarak ondan ebediyen kurtulmuş olacaksınız. Birinci adımda bağımlı olduğunun farkına varacak, bırakma konusunda karar verecek ve harekete geçeceksin. İkinci adımda bilinçsel farkındalık ile sigara ile yüzleşecek, onu kafanda tamamen nasıl bitireceğini öğreneceksin. Üçüncü ve son adımda ise tekrar karşına çıktığında bir daha aynı tuzağa düşmemek için neler yapman gerektiğini öğreneceksin. Kısacası bu eğitim sayesinde üç temel şeye sahip olacaksın. bir. Mindfulness ile sigarayı kafanda bitirip bir daha asla içme isteği duymayacaksın. iki. Saygınlık, özgüven, enerji, daha temiz bir nefes, daha sağlıklı bir vücut ve daha iyi bir yaşantıya sahip olacaksın. üç. Aynı tuzakla karşılaştığında neler yapman gerektiğini öğrenip bir daha asla onun esiri olmayacaksın. Bu maksatla sana sunacağım ücretsiz sigarayı bırakma rehberlik web seminerine katıl. Seminer sonunda çıkacak anketi dolduran ilk yirmi kişiye hediye edeceğim otuz dakikalık ücretsiz danışmanlık görüşmesine hak kazan. Halihazırda birçok kurumsal işletme ve eğitim kurumuna yoğun bir takvimde danışmanlık verdiğim için çok kısıtlı bir zamana sahibim. Bu sebepten dolayı ilk başvuran yirmi kişi için bu ücretsiz danışmanlık randevuları sadece ay sonuna kadar belirtilen kontenjanlar için geçerli olacaktır. Ücretsiz randevu alacak yirmi şanslı kişiden biri olmak için hemen açıklamalarda paylaştığım linki tıkla ve semineri izlemeye başla.